Herkese selam arkadaşlar. Bugün 3-4-5'in denemesine girdim. Onu yorumlayacağım. Ama daha yarın da deneme olduğu için yani soruları gösteremeyeceğim. Sadece bir ön yorum yapacağım. Şimdi arkadaşlar öncelikle Türkçeden başlayayım. Bence zordu ama güzel bir zordu. Hani böyle ÖSYM zoruydu. Çok saçma, anlaşılmayacak bir zor değildi bence. Yani olması gereken zorlukta yaptıklarını düşünüyorum. O yüzden gerçekten bu arada genel olarak bakınca 3-4-5'i çok beğendim. 3D'den daha çok beğendim diyebilirim. Türkçem benim ya çok kötü gelecek ya çok güzel gelecek. Ben gerçekten Türkçeyi kestiremiyorum <laughs> arkadaşlar. Çünkü ne bileyim işte dil bilgisinden bir boşum var mesela. Paragraflarda o kadar takıldığımı düşünmüyorum. Gelirse muhtemelen dil bilgilerinden gelecek diye düşünüyorum. Umarım iyi gelir. Şimdi sosyale geçiyoruz. Sosyalde de bir boşum var. Çünkü gerçekten benim sosyalim <laughs> çok kötü arkadaşlar. Yani çok kolay olsa bile 10 net yapıyorum. Çok zor olsa da 10 net yapıyorum. Ben anlamıyorum yani gerçekten nasıl düzelecek. Her neyse. Sosyale gelirsek paragraflar bence çok uzundu. Ama hani böyle anlaşılmayacak bir şeyler değildi bence ya. Sosyal de orta seviye diyebilirim. Matematiğe gelirsek ben matematikte 35 işaretledim arkadaşlar. Bir tane geometride boşum var. Bir tane olasılık, diğerleri de problemden zaten. Matematiği nasıl derseniz bence orta düzeydi ve gerçekten ÖSYM ayarı diyebilirdim. Yani çözerken gerçekten hiçbiri sıkmıyordu. Sürekli ona göre yapmışlar. Yani normal bir denemeye girerseniz matematik sizi ortalarda falan sıkmaya başlar. Genelde bende öyle oluyordu. Fakat bu denemede baştan kaptırınca kendini bakıyorsun zaman çabuk geçmiş oluyordu. O yüzden matematiğini gerçekten çok beğendim. Umarım hepsi doğru gelir. <laughs> Sonra fene bakacak olursak fende hepsini işaretledim. Fen gerçekten bizim 2025 YKS gibi bir şeydi bence ayarı. Olması gerekendi. Zor değildi. Orta ve kolay arası bir şeydi. O yüzden o da öyle geçti arkadaşlar. Her neyse bu kadar. Yarın açıklanınca yine ayrı bir video çekerim diye düşünüyorum. Herkese iyi çalışmalar dilerim. Görüşürüz.